Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Onedio testi hangi YouTuber senin ruh eşini ona bakıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Senin için rüya meslek hangisi? Aktör, tasarımcı, komedyen, yazar, senarist, gurme. Şimdi arkadaşlar bana göre tasarımcı, yani ben tasarımcıyı seçtim arkadaşlar. İnternette en çok neye vakit harcıyorsun? Kesinlikle sosyal medya, YouTube'a, dizi film izlemeyi, bir şeyler okumaya, haberleri takip etmeye, tasarım sitelerine, Twitch'te insanları izlemeye. Arkadaşlar YouTube'a ayırıyorum ben. Devam edelim. Şu an içinde bulunduğun durumu en güzel ifade eden hangisi peki? Aç, yorgun, serhoş, hayır. Sarhoş, karamsar. Bence arkadaşlar keyifli çünkü sizinle olduğum her vakit benim için bir keyif. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada video 5 dakika falan olacak sanırım ya. Çok hızlı geçiyor çünkü. Kaç bölünmüş bakayım bu? 8 soruymuş arkadaşlar. Bekleyelim biraz o zaman. Bir dakikada çözeceğim hepsini arkadaşlar mecbur. Şimdi 8 dakika olsun yani. Arkadaşlar <laughs> böyle baktım kesinlikle New York ya da Paris arkadaşlar. <laughs> Şimdi devam edelim. Yani, evet. Bekliyorum arkadaşlar birazcık. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Arkadaşlar bekleyelim birazcık. Birazdan devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar siz şimdi bu Onedio testi de siz de yapabilirsiniz. Yani gerçekten güzel, eğlenceli test. Onedio testten devam etmemizi istiyorsun. Bol bol like istiyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi bir dizi seçmeni istiyoruz. Arkadaşlar ben bakmadan Aşk-ı Memnu'yu seçiyorum hemen. <laughs> Bir şehir seçmeni istiyoruz şimdi de. New York arkadaşlar. Ben New York isterim. Devam edelim. Arkadaşlar burada 15 saniyede 2 tane soru yaptım. Neyse arkadaşlar bir dakika daha bekleyelim. Bu arada arkadaşlar ben buradakilerden bir tek Aşk-ı Memnu'yu izlerim arkadaşlar. O yüzden Aşk-ı Memnu'yu seçiyorum. <laughs> Buradakilerden de ben New York'a geçmek istiyorum arkadaşlar. New York ben. Siz hangisini istersiniz? Arkadaşlar Paris'i de isterim. New York'u isterim yani ben. Ama en çok New York'a gitmek istiyorum. Paris'e çok gitmek istiyorum arkadaşlar ama New York'a gitmek istiyorum. Ay arkadaşlar ikisine de gitmiş istiyorum işte ya. Neyse arkadaşlar biraz daha bekleyelim biz. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta ne videoları çekmemi istiyorsunuz? Minecraft videosu gelsin mi? Onları da sizden bekliyorum yorumlara. Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi ne diyor bakayım buraya. Neredeyiz lan? Buradayız. En çok senin hangi tip sinirini bozar? Sahte insanlar, her şeyinden nefret eden tipler, kaba insanlar, yalancı insanlar, duygusuz insanlar, cahil insanlar.
Arkadaşlar sahte insanlar benim sinirim. Çok sinirim bozar. Çünkü böyle arkadaşlar birisi mesela yani böyle şey yaptığımı gerçekten sinirim bozuluyor. Çok sinirim bozuluyor yani. Yani ben sahte insanları seçerim yani arkadaşlar. Sinir yani sahte insanlar benim sinirimi bozuyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir renk seç. Arkadaşlar burada bu son sorular. Arkadaşlar biraz bekleyeceğim. Çünkü video çok kısa olacak. Arkadaşlar oha arkadaşlar lan bana telif yedirtmeyeceksiniz değil mi? Telif yedirtecekler ya. Lan kapatın şunları. Reklam yapıyorlar bir de. Şimdi arkadaşlar bekleyin bir renk seç. Ben arkadaşlar kesinlikle moru ya da bunu mu seçsem? Dolan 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 arkadaşlar bakta kaldı oha. Neyse arkadaşlar ben ah bak güzel. Ben kırmızıyı seçerim arkadaşlar. Devam edelim. Son sorumuza geldik. Hangisi senin gerçek tutkun? Arkadaşlar şimdi benim hangisi gerçek tuttum? Yeni bilgi, aile, müzik, dünyayı görmek, tarz, teknoloji. Arkadaşlar bence benim ben bir tek teknolojiyle ilgilenirim arkadaşlar. Yani ben teknoloji uzmanıyım. O yüzden arkadaşlar teknolojiyi seçtim ve kim? Orkun Işıtmak çıktı. Arkadaşlar Orkun Işıtmak tıpkı Orkun gibi insanları eğlendirmek senin işin. Her zaman sempatik ve komiksin ve bu durum seni vazgeçilmez kılıyor. Oyunlara ve teknolojiye olan merakını söylemeden geçemeyeceğiz. Konuşmaktan keyif alan, her zaman şaşırtan biri olmaktan asla vazgeçme. Arkadaşlar bir hangi YouTuber senin ruh eşinde? Benim Orkun Işıtmak çıktı arkadaşlar. Bu arada onedio testi siz de deneyip hangi YouTuber sizin ruh eşiniz onu da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana Orkun Işıtmak çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.